Selam herkese, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte özgüven hakkında konuşacağız. Önümde her zaman olduğu gibi bu minik not defterim var. Şöyle bir ufak bir göz gezdireceğim bir başlamadan önce. Şimdi özgüven aslına bakarsanız kavranması, anlaşılması, hayatımıza adapte edilmesi en zor ka- en zor kavramlardan bir tanesi. Bunun çok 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 bilincinde ve farkındayım. Kafanızda özgüven deyince sadece fiziksel olarak kendinizi hayal ettiğiniz vücutta gördüğünüz andaki özgüven düşündüğünüzü farkındayım. Bu kavramı düşündüğünüzün farkındayım. Çünkü birçok insan özgüveni sadece fiziksel görünüşle alakalı bir tavır olarak hayatına adapte ediyor maalesef. Ama özgüvenin aslında bundan çok daha fazla, çok daha derin bir konu olduğundan bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim şey hayatınıza yeni beceriler kazandırmak, kendinizi baştan yaratmaya çalışmak ve eğitmek ve bunun size getireceği özgüven. Bu beceriler kendimizi geliştirme amacımız, kendimizi geliştirme hedefimiz bize aslında o becerileri kazandıkça bir özgüven getirmeye başlar. Bir şeyi ne kadar iyi yapabilmeye başlarsanız o konuda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınızdır. Başlarda tabii ki çekineceksiniz, korkacaksınız, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye kendinize güvenemeyeceksiniz belki. Ama bir süre sonra onu yaptıkça, en önemli şey bu, onun üzerine gittikçe ve kendinizi eğitmeye devam ettikçe o konuda aslında iyi olduğunuzu anlamaya başlayacaksınız ya da iyi olduğunuzu kendinize kanıtlamaya başlayacaksınız ve bu size inanılmaz bir özgüven getirecek. Şöyle düşünelim, yeni bir işe başladığınızda büyük ihtimalle çok böyle gergin, çekingen, işte ne yapacağınızı bilmediğiniz için çok böyle özgüvensiz hissedip bir köşede genelde işte izlemeyi tercih edersiniz, biraz daha çekingen olursunuz, özgüveniniz çok yerlerdedir. Ama diyelim ki, e, zaten hakim olduğunuz bir konuda bir işe başladığınızı düşünelim. Oraya getireceğiniz, o odaya getireceğiniz özgüven hissini bir düşünün. Bir şeyi bildiğiniz zaman onun size getireceği özgüvenin gücü çok fazla. O yüzden bu hayatta özgüvenli olmak istiyorsak kendimizi sürekli eğitmeye devam etmemiz gerekmek, gerekmekte olduğuna inanıyorum. O yüzden en önemli şeylerinden bir tanesi. Çünkü hiçbir şekilde özgüven böyle kendiliğinden size gelmesi gereken ya da olması gereken bir kavram değil. Boş özgüven zaten dünyada en böyle çirkin duran şeydir. Yani hiçbir vasfı yok, hiçbir, e, özelliği yok, hiçbir alanda iyi değil ama böyle burnu havalarda, gereksiz. O yüzden kendimizi geliştirmeye Başlasak aslında özgüven bizim yolumuza çıkacak zaten. İkinci bahsetmek istediğim şey konfor alanımızdan çıkmaktan korkmamak. Bu çok ama çok önemli. Hiç kimse, bu hayattaki hiç kimse konfor alanından çıkmadan, biraz zorlanmadan gelişemez. Öyle sadece istediğiniz için kendinizi geliştireceksiniz diye bir şey yok. Gerçekten kendini geliştirme süreci ve özgüven kazanma süreci bu aşamada çok zorlu. Biz insanlar olarak mutluluğa değil biraz daha konfora bağımlı canlılarız. Bir durum bizim için ne kadar rahatsa, ne kadar daha az şey yapmamız gerekirse, ne kadar tembel kalabilirsek onu tercih etmeye meyilliyizdir. Ama bu bizi hayatta hiçbir yere getirmeyecek. Ama bu rahatsızlık, rahatsızlık durumlarını hayatınıza da böyle birden sokmamalısınız. Mesela spor örneğinden gidelim. İşte diyorsunuz ki kendinize, ya ben işte biraz daha vücudumu hareket ettirsem ve daha, e, onunla iletişime geçebilsem kendimi daha iyi hissedeceğim, özgüvenim biraz daha yerine gelecek, işte duruşum düzelecek falan. Böyle kendinizi spor yapmaya, e, itmeye çalışıyorsunuz sürekli ve yapmanız gereken en son şey spora gittiğiniz ilk günden aşırı kendinize yüklenmek. Çünkü neden? Kendinize inanılmaz büyük bir rahatsızlık yaşatacaksınız ve bu onu yapmamanıza yol açacak çok kısa bir süre içerisinde. O yüzden insanların birçoğu bir şeye, işte bir spora başladığı zaman, e, ilk hafta kendilerini çok zorluyorlar ve ikinci hafta spora gidemeyecek duruma geliyorlar hatta neredeyse ilk hafta içerisinde. O yüzden de gitmemeye başlıyorlar. Of, onunla mı uğraşacağım? Her yerim zaten çok ağrıyor diye tamamen kesiyorlar ve bir süre bu rahat alanların içerisinde kalıyorlar tekrar ama o kafalarının içerisindeki düşünce geri geliyor. Hı, aslında ben spor yapsam iyi olur. Hep aynı döngü içerisine giriyorsunuz. Ve tabii ki farkındayım, bir de şöyle bir şey de var şimdi spor örneğinden gittiğim için. Bazı insanlar için mesela spora gitmek yani işkenceden farksız. Birkaç sebebi olabilir ama ben şu anda hazır özgüvenden konuşuyorken özgüvenle alakalı kısmına değineyim. Bazı insanlar da ya işte of ben çok hiç iyi görünmüyorum. İşte insanlar etrafımda spor salonunda çok iyi görünüyor. Herkes bana bakıyor. Ne yaptığımı bilmediğimi anlayacaklar. Düzgün de yapamıyorum zaten hareketleri. Ay baksana onlar ne kadar fit falan gibi şeyler düşüneceksiniz. Ve bu özgüven olarak sizi o gün yani mahvedecek. Hatırlıyorum benim gittiğim bir spor salonunda böyle her yerde aynalar vardı ve korku filmi gibi geliyordu bana yani bir süre sonra orada bulunmak. <laughs> Ama şunu söylemek istiyorum. yüzde doksan dokuz insanlar arkadaşlar kendilerine odaklanmış bir haldeler sporda ve birçok kişinin kafasından bu düşünceler geçiyor. O yüzden birçok kişi aslında çok da umursamıyor etrafında neler döndüğünü. Sadece işte bana bakıyorlar mı diye etraflarına bakıyor olabilirler. Ama yani çok kötü kalpli insanlar gitmiyorsa spor <laughs> salonunuza kimsenin size bakıp ay şuna bak falan diyeceğini hiç zannetmiyorum. Biz insanlar olarak genel olarak böyle kendimizi birazcık Böyle görmeye biraz, işte düşük görmeye biraz meyilli olduğumuz için genelde işte ay herkes bana bakıyor, ay çok kötü görünüyorum falan gibi düşünceler bizim zaten kafamızın içinden geçiyor. O yüzden insanları hiç umursamayın. Spora gitmeniz sizin için, size iyi gelen bir durum olduğunu düşünüyorsanız takın kulaklıklarınızı. O bir saat, bir buçuk saat, yarım saat artık her neyse kendinize ayırın ve sonra oradan çıktıktan sonraki bir hislerinizi şöyle bir düşünün. Neler hissediyorsunuz? Kendinize nasıl hissediyorsunuz? Özgüven konusunda şu an nasıl bir çıtadasınız? Ona bir bakın. Yani tabii ki böyle anında değişimler falan bekleyip kendinizi strese sokmayın sporla alakalı. Spor zaten yapmanızın amacı o olmamalı diye düşünüyorum ben ama oradan çıktıktan sonra size gelecek bir özgüveni şöyle bir düşünün. Görünüşünüzden dolayı değil, ben bunu yapmak istedim ve ben bunu bugün yaptım. Bu özgüven inanılmaz bir şey olacak. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Diğer bahsetmek istediğim şey de özgüveninizi geliştirmek için. Şuramda kedi tüyü var. Kaşınıyor, kusura bakmayın. <laughs> O da, e, korktuğunuz şeyleri yapmaya kendinizi birazcık zorlamanız. İnanılmaz rahatsız edici bir durum olduğunu farkındayım. Çünkü kendim bu durumun içerisinde senelerdir yaşıyorum arkadaşlar. O da mesela dil öğrenme sürecinden bahsedeceğim. Yeni bir ülkeye taşındım seneler önce. Dilini hiç bilmeden taşındım. İnanılmaz bir çılgınlık. Hiçbir şey anlamıyorum. Etrafımda konuşulan şeylerden hiçbir fikrim yok neler olduğuyla alakalı. Onu geçtim. Ee, yani et, arkadaş çevremde bile konuşulanları anlamıyorum. Nasıl özgüvensiz hissettiğimi tahmin edebilirsiniz. Çok çok rahatsız edici bir durum. Ama ne oldu? Sonra işte baktım ki olmayacak. Kursa gitmeye başladım. Dil öğrenmeye başladım. Ve çok yavaş bir süreç ama dil öğrenmeye başladığınız zaman ve kendinizi konuşmaya zorladığınız zaman bu konu içerisindeki özgüveniniz yavaş yavaş artmaya başlayacak. Şu an mesela inanılmaz harika konuştuğumu savunacak birisi değilim. Almanca biraz zor bir dil bana göre. Ama şu an mesela biriyle konuşacakken, bir yere gittiğimde, bir yere aramaya gerek, bir yere aramam gerektiğinde çok daha kendimi iyi ve konforlu hissediyorum. Çünkü neden? Kendimi bunu yapmaya zorladığım için. Bunu neden yapmaya zorladım? Çünkü bu konuda kendimi özgüvenli hissedebilmek istiyorum. O yüzden de yapmam gerekiyordu. Başka bir şey de mesela, e, fobileriniz olabilir. Yani tabii ki çok yüksek boyutlu zorlanmalar yaşıyorsanız belki birinden yardım alarak bunun üzerine gitmelisiniz ama mesela kendimden bahsedeceğim tekrar. Ben karanlıktan aşırı korkan bir insanım. Yani evde elektrikler hiç kesilmiyor Avusturya'da ama Türkiye'deyken çok kesilirdi. Ve hatırlıyorum yani elektrik kesilsin, mesela koridorda yürüyor olayım, kilitlenip kalırdım ve direkt ağlamaya başlardım. Hiçbir şey yapamazdım. Ne bir odaya geçebilirdim, ne yürüyebilirdim. Olduğum yerde zınk diye kalırdım ve sadece ağlardım. Biri gelip beni kurtaracak yani öyle. <laughs> <laughs> Çok kötü bir şey gerçekten. Yani aşırı korkuyorum. Hala karanlıktan çok korkuyorum. Ama bir akşam böyle, böyle bir çılgınlık geldi bana. Dedim ki ya ben bunun üzerine yavaş yavaş gitmeye başlamam lazım. Yani yapacak bir şey yok. Bunu aşmam lazım benim bir şekilde. Çünkü kendimi çok kötü hissediyorum yani bu durumun içerisindeyken. Hiçbir şey yapamayacak kadar işte güçsüz, zayıf, özgüvensiz bu durumun içerisindeyken mahvoluyorum yani olamaz böyle bir şey. Bu arada bu video çok uzun olacak gibime geliyor çünkü benim daha çok anlatacak şeyim var. Ama bir akşam şöyle bir çılgınlık yaptım. İşte bir arkadaşımla işte arabayla dolaşıyorduk Viyana'da. Ee, kıştı bir de yani Aralık mıydı öyle bir şeydi yani yeni yılın o, o zamanlar falan olması lazım. Ve işte böyle dolaşıyoruz karlı her taraf falan böyle bir çılgınlık bir şeyler dedim ki. A dedi ki ben de çok güzel bir yer biliyorum. Aa, oraya götüreceğim seni böyle dağların tepesinde. Allah Allah. İyi tamam gidelim. Gittik. Ana ormanın içerisindeyiz. Hiçbir şey yok etrafta. Dedim kız manyak mısın? Ne yapıyoruz biz burada? <laughs> Neyse o da benim karanlıktan çok korktuğumu biliyor. Dedi ki deneyeceğiz dedi. Bakalım ne kadar karanlıktan korkuyorsun. Bunu ne kadar aşabilirsin? Onu gör- göreceğiz bu akşam dedi. Allah'ım dedim nereden çıktı şimdi bu? Ne güzel oturuyorduk arabanın içinde müzik dinliyorduk, şarkı söylüyorduk falan. Neyse cidden de böyle yani incin topu oynayan kapkaranlık. Hiçbir şey yok etrafımızda. Ağaçlar var sadece. İndik arabadan. Manyak gibi. Allah'ım nasıl ama korkuyorum yani size anlatamam. Titir titriyorum artık yani böyle çok kötüyüm. Koluna girdim kızım böyle. Ay dedim bak yanımdan bir saniye bile ayrılmayacaksın dedim. Böyle etrafıma böyle gözlerimi açtım bakıyorum hiçbir şey görünmüyor. Zifiri karanlık yani. Sadece böyle ön, tam böyle dibimdeki ağaçları görebiliyorum. Hiçbir şey yok başka. Neyse böyle birkaç adım gittik ormanın içine doğru. Çok da gidemedik yani. O da korktu <laughs> çünkü. Dedim ki yok tamam bu kadar yeter benim için. Böyle etrafıma bakıyorum sürekli bir şey mi çıkacak bir şey mi gelecek diye. Ama denedim. Üzerine gittim ve fark ediyorum o günden sonra mesela ben normalde gece işte lavaboya falan kalkarken ışıkların hepsini açıp öyle yürürdüm evde. Şimdi yürüyebiliyorum böyle yavaştan. <laughs> Yani yavaş yavaş bu konuda biraz özgüven biriktirmeye çalışıyorum kendimce. Bir başka bir öneri de özgüveni geliştirmekle alakalı gördüğüm başka bir öneri de şuydu. Bazı insanları bilirsiniz böyle hangi ortama girerlerse girsinler kendilerini çok rahat hissederler, herkesle konuşabilirler, hiç böyle çekinmezler, böyle bakarsınız Allah'ım ne kadar özgüvenli bir insan dersiniz içinizden, değil mi? Bunu aslında siz de yapabilirsiniz kendi hayatınızda. Biz böyle çok çekingen, utangaç falan davranıyoruz. Bunu nasıl kıracağız? Bundan bahsedeceğim şimdi. Kendinizi normalde yapmayacağınız bir durumun içerisine sokun. Tabii ki güvenlik e, olayına dikkat edin bunu yaparken. Yani şimdi herkese de böyle el sallanıp konuşulmaz. Onun da farkındayım. Ama işte mesela ben bunu Kore'deyken çok denedim. Mesela yürüyoruz. İşte camlı böyle bir bina var. İşte karaoke yeri açmışlar.
Yani ne olacak ki? El sallıyorum böyle. Bakıyorum onlar da bana el sallıyor. Diyorum ki ay ne güzel. Yani ben utanmadım bunu yapmaktan şu anda ve kendimi çok iyi hissediyorum. Ya da işte biriyle bir yerde konuşmak. Mesela bir kafedesiniz. Mesela burada şöyle bir şeyin örneğini verebilirim. Bunu mesela iş hayatınıza adapte ederseniz, e, inanılmaz bir ağ kurma şansınız olabilir. Mesela işte iş yerinizin yaptığı bir toplantıyı düşünelim. İşte konferans düşünelim. Konferansa bir sürü firmadan birileri gelsin. Öyle bir ortamda sırf özgüvenli hissetmediğiniz için sessiz kalırsanız asla o iş bağınızı genişletemez ve bu networking olayını büyütemezsiniz. O yüzden kendinizi birazcık böyle durumlarda konuşmaya, insanlara tanıtmaya, yaptıkları şeyleri öğrenmeye, yaptığınız şeyleri anlatmaya zorlayın derim. Şimdi geliyorum görünüşle alakalı kısmına. İlk olarak başka insanların sizin görünüşünüzle alakalı ne söylediğini bir tamamen bırakın kenara. Çünkü insanların birçoğu hiç dönüş-, düşünmeden konuşur ve insanların birçoğu kendisini her zaman haklı görüp kendi doğrularını size dayatmaya çalışırlar. Arkadaşlar bu hayatta siz yaşıyorsunuz, bu bedenin içinde siz varsınız, aynaya bakan sizsiniz, kendi tercihleriniz, yaşantı tecrübeleriniz, yaşadığınız şekil, büyüdüğünüz yer, her şey sizin attığınız adımları kendi görünüşünüzle alakalı etkiler. Tercihlerimiz de tabii ki. O yüzden başka insanların sizin kıyafetinize, saçınıza, dövmelerinize, yaptığınız şeylere, ne bileyim saç renginize, o gün giydiğiniz ayakkabıya bir şey söylemesine çok da takılmayın derim. Çünkü herkesin bin bir türlü zevk anlayışı var. Çok gereksiz. O yüzden buradan girsin, buradan çıksın. Ben bunu annem mesela izliyorsa şu, bu, şu anda bu videoyu sinir oluyor bana, biliyorum. Bir şey söylüyor mesela. Ee, diyor ki işte ya Merve niye şimdi gittin orana piercing yaptırdın falan diyor. <laughs> Tamam mı? Sevmiyor çünkü. Ya diyorum ki anne niye takılıyorsun yani, ne fark eder ki senin için? Niye takılıyorsun? Ben seviyorum, yaptırıyorum. Sıkılırım, çıkartırım, bir daha takarım. Ne bileyim top takarım, yüzük takarım. Yani kafama göre niye takılıyorsun bu kadar? Öyle yani, gereksiz. Bunlara hiç takılmıyoruz arkadaşlar. Kendi hayatınıza bakıyorsunuz, kendi mutlu olduğunuz şeyleri yapıyorsunuz. Çünkü özgüveninizi yukarı çıkartacak tek şey budur. Şimdi devam ediyorum. Kendinize rutin oluşturmak. Neden önemli bu? Bundan bahsetmek istiyorum. Hayatınıza ufak rutinler eklemeye başlarsanız beyniniz yavaş yavaş bu rutinlere alışmaya başlayacak ve bu rutinler sizin kendinize değer verdiğinizin mesajını göndermeye başlayacak kafanıza. Atıyorum işte cilt bakımı rutininiz var. İşte sabahları da işte hareket etme rutininiz var. Bir süre sonra beyniniz diyecek ki ha bak benim için güzel bir şey yapıyor bu. O yüzden ben de ona mutluluk hormonları salgılayayım şu anda. Kendisini iyi hissetsin.
Yani o yüzden böyle kendinize rutin oluşturmak çok çok önemli bir konu. Hayatınıza bir nizam katarsınız bu şekilde ve bu kendinizi nasıl hissedeceğinizle çok ilişkili bir konu. Mesela diğer bahsedeceğim şeyle alakalı kendi görünüşünüze birazcık özen göstermek. Çok basit şeylerden bahsediyorum. Eminim anlayacaksınız. Mesela işte evde olduğunuz dört beş gün düşünelim. Mesela Covid zamanı. İnsanlar kendilerini çok kötü hissediyorlar. Neden? Çünkü sürekli evdeydik. Kendimize hiçbir şekilde bakmamıza gerek yoktu. Birçok insan hatta yani çok sık duş almamaya başladı. Evde sürekli pijamalar giyiyoruz. Hiç kimse kendine bakım yapamıyor. Dışarı çıkmıyoruz çünkü bir sebebimiz yok. Böyle olmaması gerekiyor. Hiçbir şey yapmasanız bile kendi hijyeninize özen göstermeniz lazım. Özgüveninizle çok büyük bir etkisi var. Tabii ki sizin kendi dış görünüşünüze saygı duymanız çevrenizdeki insanların da size yaklaşımını çok değiştirecek. Kendi görünüşünüzü, nasıl giyindiğinizi, sizi nasıl hissettirdiğini göz ardı etmemenizi tercih ederim. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi de en basitinden bir güneş gözlüğü takıp gitmek var. Güneş gözlüğü taktığınızda özgüveninizin ne kadar değiştiğini bir düşünün. Bunu anlayacaksınız. Burada asla ama asla sizin kilonuzdan bahsetmiyorum bu arada. Kilonuzun, vücut yapınızın, vücut şeklinizin özgüveninizle çok bir alakası olmaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi diğer bir şey de duruşunuzun önemi. Bu posture dediğimiz olayın önemi hayatı, hayatınızdaki. Nasıl durduğunuza her zaman çok dikkat etmeniz lazım. Çok ama çok ama çok zor bir şey, farkındayım. Ben de çoğunlukla yapamıyorum ve her zaman böyle kendim birazcık zorlamaya çalıştığım bir konu. Özellikle masa başı işine geçtikten sonra daha da zorlanmaya başladığım bir konu. Bunu nasıl çözeriz? Nasıl duruşumuzu düzeltiriz? Sırt kaslarımızı güçlendirerek. Bunun için de kesinlikle spor salonuna gitseniz ya müthiş olur tabii ki ama gidemiyorsanız da kendi kendinize mesela yoga yapmaya başlayabilirsiniz. İnanılmaz yardımı oluyor. Şimdi diğer bahsetmek istediğim şey fake it till you make it. Ne demek bu? O şeye ulaşana kadar o şeymişsin gibi davran. <laughs> Bir şeyi yaparken arkadaşlar kendinizin özgüvensiz olduğunu insanlara göstermeyeceksiniz. Bu kadar basit. Yani her zaman o işi bilmeseniz de yapabileceğinizin mesajını vermeniz gerekiyor insanlara. Yani ay ben bunu yapamam, ay nasıl yapacağım, ay falan gibi değil. Bakayım nasılmış, sorun değil, hallederim, ben çözerim, biraz araştırır bulurum. Bu şekilde bir yaklaşımda olmanız lazım. Çok ama çok önemli. Fake it till you make it. Çok klişe bir sözdür ama önemi çok büyük. Şimdi diğer bahsetmek istediğim şey de şu. Hayalimdeki ben bunu yapar mıydı? Bunu düşünün. Hayalimdeki ben bu kişiyle bir ilişki yaşar mıydı? Hayalimdeki ben bu alışkanlığı sürdürür müydü? Hayalimdeki ben bu kadar az şeye tema eder miydi? Bunu bir düşünün. Bir şey yapmadan önce benim en iyi versiyonum bunu yapar mıydı diye bir sorun kendinize ve cevap hayırsa onu yapmayın arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani siz kendinizin en iyi versiyonunun, çok basit bir örnek, bakkala paspal bir halde gitmesini düşünür müydü? Yapar mıydı böyle bir şey? Cevap hayırsa siz de yapmayın. Kendi en iyi versiyonunuz mutlu olmadığı ve sadece tolere ettiği ve belki başkasını bulamam bu hayatta diye düşündüğü bir ilişkinin içerisinde kalır mıydı? Bunu bir düşünün. Büyük ihtimalle cevabınız hayır olacaktır. O yüzden kendi en iyi versiyonunuza ulaşmak istiyorsanız kendi en iyi versiyonunuz için şu an onu yapmanız lazım. Diğer bahsetmek istediğim şey de özgüveninize negatif etki ettiğini düşündüğünüz şeylerden kendinizi bilinçli olarak uzaklaştırmak. En önemli noktası da sosyal medya. Eğer siz özgüveninizi kötü etkilediğini düşünüyorsanız gördüğünüz o influencer'ı takip etmekten çıkmalısınız. Mesela çok farklı bir vücut yapınız var birbirinizden ama ne zaman ona baksanız kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Onun gibi görünmediğiniz için, ki çok yanlış. Çıkın takipten o kişiyi. Gerçekten çıkın. Size hiçbir faydası yok ve sadece özgüveninizi düşürmenize yol açıyor. Yani size iyi gelmeyen bir şeyi bilinçli olarak uzaklaştırmazsanız her zaman ona maruz kalacaksınız ve bu size hiçbir yardımı olmayacak. O yüzden bunu gerçekten yapın. Ve son bahsetmek istediğim şey de arkadaşlar özgüvenle ilgili. Kendinizle, en yakın arkadaşınızla konuşur gibi konuşun. Bu kendi içinizdeki çocuğu iyileştirmenin en ama en önemli noktası. Kendinize her zaman destekleyici olun, sevecen olun, anlayışlı olun, motive edici olun. Kendinize gurur duyduğunuzu kendinize söyleyin. Başardığınız her şeyi kendinize hatırlatın. Bunlar özgüveninize inanılmaz güzel adımlar etkileyecek bir yol. Ve son söylemek istediğim şey de, bunu aslında B T S üyelerinden bir tanesinde görmüştüm. Bir tane canlı yayınında yapıyordu sanırım. Kendinize sarılın arkadaşlar. Kendinize sarılmayı unutmayın. Kendinize böyle bildiğiniz böyle sarılın. <laughs> Ve bunda utanılacak hiçbir şey yok. İnsanların içinde yapmanız gerekmiyor tabii ki ama kendinize, kendiniz için burada olduğunuzu hatırlatın. Bu sizin için çok önemli. Ve eğer özgüveninizle tekrar bir araya gelmek istiyorsanız kendiniz için burada olduğunuzu kendinize kanıtlamanız lazım. Güzel adımlar için harekete geçmemiz lazım. Umarım biraz da olsa güzel bir e, video olmuştur sizin için. Ve umarım birazcık da olsa kafanızda özgüvenle alakalı şeylerin çözülmesine yardımcı olmuştur. Tabii ki hepimizin özgüvensiz hissedeceği zamanlar olabilir ama o durumlarda hemen kendimizi uyandırıp hayır, ben böyle değilim, ben bu hayatta şunu yaptım, şunu başardım, hala yaptığım çok şey var, özgüvenli olmak için çok sebebim var. Bunu kendinize hatırlatın ve özgüvenin sadece dış görünüşünüzle alakalı olmadığını hiç ama hiç unutmayın.
Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.